Tahir Güzelel, İ H H İnsani Yardım Vakfı Kilis Koordinasyon Merkezi Koordinatörüyüm. İyilik Soğuk Geçirmez sloganıyla çıkmış olduğumuz kış kampanyası kapsamında son bir ayda İ H H İnsani Yardım Vakfı Kilis Koordinasyon Merkezi'ne yüz iki tır gelmiş bulunmakta. Bu tırların Suriye'nin kuzeyinde bulunan Azez, Elbap, Cerablus ve Fırat'ın doğusunda bulunan Tel Abyad ve Resulen bölgelerine gönderimini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu kapsamda bağışlarıyla bölgedeki mazlumların yüzünü güldüren bağışçılarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugün nasip olursa on iki tırımızı e, Öncü Pınar sınır kapımızdan Azez, Elbap ve Cerablus'taki ihtiyaç sahibi ailelere göndereceğiz. E, diğer üç tırımızı da e, Resulayn ve Tel Abyad bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine göndermeyi amaçlıyoruz. Buradan kışlık malzeme kapsamında bot, mont, çizme ve içerideki gıda için önemli bir yer oluşturan un bulunmakta. Nasip olursa içerideki fırınlarımızda bu unlar ekmeğe dönüştürülecek, ihtiyaç sahibi ailelere gönderilecek. Ayrıca gönderilen bot, mont, çizmelerde kardeşlerimizin bu soğuk kış günlerinin bir nebze olsun e, giderilmesi konusunda inşallah yardımcı olacak. Yani e, kış şartları yavaş yavaş e, sertleşmeye başlamak, başlamakta. Özellikle e, gece vakitlerinde e, çadır kentlerde yaşayan aileler için kış oldukça çetin geçmekte. Aileler maalesef yeterince e, yakacak malzeme veyahut da soba gibi ihtiyaçlarını karşılayamamakta. Bu anlamda değerli bağışçılarımıza bağışlarının bölgeye yönlendirilmesi konusunda çağrıda bulunuyoruz.
Selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Sığındık. Sen bizleri kapından boş çevirme. Bugün buradan çıkacak bu yardım tırlarını vesile olan il alemin. El Fatiha.
Değerli arkadaşlar, şöyle bir konser gibi.